Ben Taşlı ben Atilla. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama bugün okuldan kaçış yapacağız. Çok uğraştık bunu Arda ile ben. Arda da burada önümde arkadaşlar. Minecraft'ımı değiştim. Çok uğraştım. Arda vurma bir kere. İşte arkadaşlar lütfen beğenip abone olun. Hadi izleyelim.
Ah, günaydın kanka.
Günaydın be. Kanka telefonu aldın değil mi?
Oha lan. Oha oha, okula geç kalmışız kanka.
Saat nerede ki? Oğlum akşam lan. Yağmur yağıyor.
Oğlum.
Oğlum ne okula geç kalmışı? Kanka gel gel oğlum, okula gitmemişiz bildiğin biz. Uyuyalım.
Aynen, bir daha uyuyalım, yarın gideriz.
Okula gitmemişiz ya.
Aynen ya.
Kanka hadi uyandık. Kanka telefon aldın mı telefonumu?
Ben çabuk. Oğlum şimdi çok erken.
Bir şey olmaz, git gitsin ya. Yemek aldım, ben yemek almamışım.
Yemek ben al bakayım. Kanka ben de almamışım, gel.
İki tane, üç tane ekmek al git lan. Heh. 1, 2, 3. Tamam, ben 3 tane ekmek aldım kankam. Aa telefon koymuşsun lan, teşekkürler.
Telefon mu koymuşum?
Hı. Hadi.
Aa, aynen telefon.
Özellikle yeni model telefonları ben sevmiyorum ya.
Ben şunları bir koyayım.
Eskiler daha güzel, baksana.
Nasıl daha güzel eskiler. Manyak mısın oğlum?
Bak mesela bu benim telefonum. Oğlum daha sağlam oluyor. Hadi gel kanka gidelim.
Çok erken. Şimdi çok erken kanka ya.
Gel gel.
Gidip bir okulun bahçesinde basketbol gel.
Kanka yine görevli. Kanka görevli yine diyecek ki bize erkencisiniz diyecek değil mi kanka? Gel bakalım.
Aynen.
Kanka görevliler nerede?
Bak lan. Görevliler yok. Nerede?
Buraya bakalım. Buradaki de yok.
Oğlum görevliler nerede?
Ama en şıkkı buydu ha. Bunu kimse dövemezdi gerçi ama.
Aynen.
Gözlüklü mözlüklüydü falan.
Görevliler nerede lan?
Gel kanka gel biz basketbol oynayalım.
Gözlüklüydü lan.
Belki işe geç kalmışlardır, gel.
Kanka hoca da yerinde ama.
Kanka gel boş ver ya. Gelir birazdan. Hoca şu an kitap okuyor falan.
Kanka giremiyorum. Bekle.
Gelsene. Oo kanka güzel yapılmış bura ha. Hadi ket. Ah be çarptım.
Oo kanka. Uf çok güzel be.
Ay ben telefonunu buldum. Ay oğlum çok güzel telefon lan. Oğlum kanka şuraya telefon asmışlardı. Neyse.
Yok. Aa. Kanka atamadım ya.
Hadi ket. Düştüm ben. Ama acayip şeydi.
Şimdi atacağım. Kanka atacağım, atacağım, atamadım.
Allah. Bu ne lan?
Abi bana ver.
Oğlum arabanı niye aldın?
Bana ver bana. <laughs> Arabamı at basket atmaya çalıştım. Kanka ver.
Kanka gel ya. Bir saat bakayım, burada saat var mı? Aha.
Kanka attı lan.
Oğlum saat 2'ymiş lan, gel.
2 mi? Kanka.
Saat 1'de ders var. Ama bir dakika. Görevliler neden gelmedi?
Kanka ne bileyim ben.
Ya bakayım ben saate. Oğlum gerçekten 2 saat.
Gel ben benim oha.
Ay yanlış saat almışım ben. Oğlum doğru.
Kanka zombi. Kanka zombi.
Köylü zombi mi öldürdü acaba? Ay görevlileri. Gel bir, ama o sınıftaki ama şeyi de öldürüldü.
Bilmiyorum ki. Oğlum öğretmenim de aynen.
Öğretmeni de öldürüldü.
Oğlum öğretmen cama baktı.
Ben bir tuvalete girip geliyorum.
Oğlum öğretmen cama bakıyor. Allah.
Ben tuvalete girip geliyorum.
Bekle. Wow. Oğlum öğretmen bana vuruyor. Wow.
Niye oğlum?
Kanka öğretmen bana vuruyor.
Kanka niye?
Bilmiyorum.
Geliyorum kanka.
Gel öğretmen gel. Sen kimsin oğlum?
Geliyorum. Vurma kanka. Ne yaptın?
Öğretmeni öldürdüm.
Kanka.
Ben bir katil oldum. Sen bana ne vuruyorsun? Ben katil oldum kanka.
Kanka gözüme bak. Geber lan geber.
Kanka vurma ya. Kanka kötü yaptın oğlum ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka kötü yaptın oğlum. Beni çok kötüledin oğlum ya. Zaten bir mutsuzum zaten kanka. Kötüledin beni ya. Tatlı da çekilmiş ya.
Kanka sen artık katilsin.
Ben öğretmenim, gelin lan buraya. Gel lan, kaçma okuldan.
Ne? Ne diyorsun lan?
Öğretmenim ben. Kaçma lan okuldan.
Çocuk katillikten kafayı yemiş. Kanka gel okuldan kaçalım kimse görmeden.
Otur lan yerine. Aynen.
Hadi.
O zaman kimse yok ki dünyada.
Dünyada mı?
Zombiler mombiler var.
Dünya zombiler basmış.
Kanka bir dakika, ben o öğretmeni öldürürken ne olmuştu biliyor musun? Bitmene gittik.
Ne olmuştu?
Öldürdüğümde içinden iki tane köylü yumurtası çıktı ama kırıldı onlar.
Yemin et.
Onlar da görevli olmasın, görevli köylü yumurtası.
Kanka ne diyorsun sen? Lan!
Kanka sınıfa gir ben.
Lan!
Kanka ben
Kanka gidiyor, kanka gidiyor.
katili öldürdüm. Kendimi katil yaptım lan.
Kanka işte yemeğinin hakkını yerler. Ben çabuk eve gir eve.
Kanka okuldan kaçacaktık.
Oo kanka orada bir şey var.
Bakalım.
Acaba öğretmen burada mı öldürdü görevlileri?
Bir dakika. Kanka.
Burada odunlar modunlar var.
Kanka. Oğlum bu odun değil ki. Görevlinin midesi oğlum, hatırlıyor musun?
Kanka.
Kanka o zaman köylü yumurtası alırken o şey kafaymış. İyi ki de öldürmüşüm ha.
Aynen kanka ya.
Keşke biraz öldürseydim.
Kanka sen yani namusunu öldürdün. Kanka. Ama görevler için üzülüyorum ya.
Tabii ki de onlar çok iyi birisiydi ya.
Aynen. Her gün bize çikolata verirdi, para verirdi.
Para verirdi.
Kanka, çok iyiydi ya onlar.
Kız sen ne ördek öldürdün lan?
Ben sinirden bunları öldürmek istiyorum.
Oğlum öldürme domuzu ya.
Öldürmek istiyorum.
Ben şey öldürdüm.
Öldürmek istiyorum birini.
Beni öldürme.
Seni de öldürebilirim.
Nasıl insan? Al git aşağı.
Aa!
<laughs> Sen bana vurdun.
Kanka ne vuruyorsun lan? Kanka gel deniz fenerinden bakalım.
Ben yukarı bakayım.
Ne yapıyorsun kanka?
Zıpla zıpla bakayım.
Abo.
<laughs> Değil mi?
Kanka aşağı atladım.
En azından moralimiz yerine geldi ya. Kanka, yarım kalbimden gitti.
Aynen.
Bir kalbim gitti kanka benim. Moralimiz yerine geldi. Kanka ben o köylüyü var ya görsem. Kanka köylü avına çıkalım mı?
Hı?
Köylü avına çıkalım mı?
Ne köy oğlum? Bu dünyada bizden başka biri yok ki.
Belki vardır.
Delirdin mi sen?
Belki vardır kanka.
Yok. Yok yok.
Kanka bir on bir şeyler daha. Kanka okula. Bir dakika, okulda kimse kalmadı.
Aa, neden? Ne oldu?
Okul bir dakika, kimse kalmadı. Görevli falan kimse yok.
Ha.
Okulda genellikle ne yapılır? Oyun oynanır.
Ne? Evet. Senin aklından ne geçiyor?
Kanka koş ama görevleri. Kanka görevi taklidi yapalım.
Kime lan?
Domuza. <laughs> Domuz.
Manyak mısın kanka?
Selamünaleyküm domuz abi. Domuz. Pişt, domuz.
Hop. Ben diğer tarafa geçeyim. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka domuza vururken.
Kanka ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka?
Oğlum öldürme.
Kanka öleceğim kanka, vurma kanka.
<laughs> Bir canım hiç kaldı lan.
Yemin et.
Kanka benim etim az.
Kanka ben atlıyorum.
Etim var mı lan kanka? Etim var mı?
Gel.
Çıkamıyorum. Heh, çıkamadım lan.
Al.
Çıkamadım ki.
Şirket.
Bir basamağım var mı? Basamak.
Ben şurayı bir kırayım da.
Bir, oğlum buraya da kırdım. Ben kırdım. Oğlum yiyormuş lan.
Al. Oo çocuklar, hepiniz hoş geldiniz derdi var ya.
Aynen. Oğlum çürük et niye verdin? Neyse iyiymiş.
Kanka o da bir nimet. Değil mi? Ne diyorsun lan?
Gerizekalı Kamil.
Manyak mısın?
Oğlum vurma bak, canım çok az, canım çok az. Kanka öleceğim, vurma Allah'ına.
<laughs> Kanka öldürdüm seni.
Allah'ım. Oğlum baksana ne oldu kanka, kutunun içinde kaldım.
Kanka hangi kutu lan? Kanka geliyorum yardıma.
Bilmiyorum ki. Aha geldim, kırdım.
Hangi kutu? Kanka gel, eşyaların okulda.
Oğlum kutu o değilmiş lan.
Kanka bak seni öldürdüm, stresimi attım valla.
Ben sesimi hala atamadım kanka ya.
Geliştirmemi de bir alayım da. Neyse eşyaların orada kanka, al.
Oğlum ben az önce 7. seviyede değil miydim? Evet. Aa, hala 7. seviyedeyim.
Oo kanka geliştirmeni almadım mı? Aa alsan kanka geliştirmeni.
Oğlum bir tane geliştirme burada.
Kanka git şeyini al.
Bir tane geliştir.
Eşyalarını. Ne yapıyorum lan ben?
İki tane geliştirme aldım. Beş adam nasıl buradaymış. Oğlum vurma kanka ya.
Kanka ölüyor musun kanka? Oh! <laughs> Kanka ölecek misin?
Oha kanka ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Kanka manyak mısın? Kanka manyak mısın kanka?
Tamam vurma vurma. Bak öleceğim, vurma küserim.
Kanka ben de öleceğim.
Tamam o zaman kimse vurmayalım.
Tamam.
Kanka ne koydum sana?
Vurma.
Baltam daha güçlü vuruyor. Bakayım bir.
Oğlum vurma bana ya. Git eneye vur.
Tamam kanka. Nereye vurayım?
Yine. <laughs>
İneğin ne günahı var lan? Hı? İneğin ne günahı var? Kanka vurma.
El saldırmaya geliyor.
Kanka vurma.
Oğlum sen vuracaksın.
İneğin ne günahı var? Kanka kılıç daha çok can götürüyormuş. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kanka vurma ya, küserim.
Aldım mı bu? Aldım. Kanka alma eşyalarımı.
<laughs> Burada.
Kanka ne savaş yaptık be.
Bir etini aldım ya.
Et mi?
Ra pok pok. <laughs>
Eti boş ver. Kanka kılıçlarımı falan alma. Bak zırhımı almışsın.
Aa, almışım lan.
Zırhımı almışsın.
Kaskını ayakkabını almışsın.
Atacaksın ha onları.
Atıyorum.
Arabayla gel.
Balta niye sende?
He?
Balta niye sende? Baltalısın oğlum. Baltalısın. Seni ben bir baltayla öldürürüm oğlum.
Aa, vurma bak.
Sen git.
Aldım lan bir şey.
Hadi bir şey almadım.
Kanka çit almışsın.
Oğlum cidden ne olacak? Koyacağım şimdi onları.
Vurma.
Tamam vurmuyorum gel.
Kanka kaç kalbim kaldı? Kanka öleceğim.
Öleceğim mi?
Kanka gel o gizli yere bir daha bakalım ya. Ben merak ettim oradan o. Bir şöyle bir. Baltamı ver lan baltamı.
Ben değil ki oğlum.
Baltamı ver kanka.
Balta bende değil ki oğlum.
Kanka baltamı ver sen de.
Ne değil ki oğlum.
Kanka sen de ya.
Ama ne olacak baltadan da ya.
Öldürürüm, gebertirim seni.
Ama vurma tamam veriyorum bekle.
Ver baltamı lan.
Bekle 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 bekle.
Lan şerefsiz.
Bekle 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 bekle. <laughs>
Bak kalk küserim. Ben küserim.
Yürüyen de kalsın.
Seni oklarım bak. Oklayayım mı lan seni?
Oğlum etim azaldı. Et ver lan bana.
Oku ne yaptın?
Çok atmıştım etim.
Kanka o gizemli yere bir gelsene.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Manyak mısın oğlum?
Sen vuruyorsun bana. Oğlum öldü ver lan.
Oo.
Oğlum ben niye tatlı içtim? Oğlum ben dışarı çıktım.
Ne?
<laughs> Dışarı çıktım.
Ne diyorsun lan? Manyak mısın?
Oğlum dışarı çıktım bak.
Nasıl lan?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Al.
Ben şeylerim ver.
Al.
Vermedim ki.
Baltamı ne yaptın lan sen?
Bana ben de değil.
Ne yapıyorsun? Baltan sende değil mi?
Yok abi.
Nereye gitti lan? Kanka bir tek kılıcım var.
Oğlum etimi versene oğlum. Bütün etlerimi almışsın. Aa, ok var burada.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Kanka ya yapalım mı?
Ok mu var? Kanka ben o gizli yere bir daha bakacağım.
Ben de.
Çok merak ettim kanka.
Kanka bence altını kazalım, mağara bulalım. Kazmamız var mı lan? Bekle kürek. Aha tamam ikisi de var. Kanka sana da alıyorum.
Kanka bana bir tane getirsene.
Sana da alıyorum.
Aynen gel. Buraya gel.
Bir de kanka 61 tane tatlımız var. Ve alayım birkaç tanesini.
Balta var mı? Kaç tane var?
Bir tane. Ben bir tane kendime alayım lan.
Ha orada zombi sürüsü. Aha.
Zombi gelirsen öldür.
Örümcek geliyor kanka.
O da gördüm zombi. Creeper zombi falan var.
Örümcek. Kanka ben de
Kan gel kürek atayım sana. Kan.
ne at. O kazma at lan kazma.
Kürek de atıyorum, kazma da atıyorum.
Tamam at.
Attım ikisini de.
Dur şuraya bir aydınlatayım.
Oğlum attım. Oğlum atıyorum geri giriyor lan bunu.
At lan.
Bekle atıyorum.
Kaan. Kaan zombi.
Oğlum bana vurma. Bana birisi vuruyor.
Kaan zombi vurdu zombi. Kaan hadi.
Baltam var senin. Arkanda kazma.
Arkanda mı?
Kan gel sen sağdan kaz. Ben buradan kazıyorum. Aa kazdı bile. Ben buradan kazıyorum kanka. Oğlum sen oraları kazma.
Bir şey var mıdır?
Bir şey yoktu. Gel gel şurayı yanıma kaz. Kanka şuraya kaz oğlum, kaz hadi.
Nereye lan? Ben buraya kızıyorum oğlum. Belki burada da bir şey vardır.
Yok ben sen kaz. Oğlum birisi bana vuruyor. Lan buraya küçük zombi lan. Gel lan buraya.
Kaan bana vurmasın, beni ondan uzak tut bak.
Öldü öldü. Dur oğlum ben aşağı iniyorum.
Kanka.
Kanka oğlum burada bir sonsuz taşı geldi kanka kaç.
Ne? Aa!
Oğlum sonsuz taşı var, kaç oğlum kaç.
Kanka. Kanka az daha düşüyordum lan.
Oğlum ben de şey oğlum o köylü var ya. O bir de oğlum ay öğretmen hoca var ya.
Kanka kırılmaz ki o. O kırılmaz ki.
O bizi var ya şey yaptı bence ya.
Evet.
Kandırdı gibi geliyor bana.
Nasıl kandırdı?
Katil oğlum o katil hoca olmasın?
Aa aynen.
O bana vuruyor zaten oğlum. Ben de onu öldürdüm.
Kanka o zaman ne yapalım?
Bence yatalım.
Hayır.
Oha gel. Bence gel yatalım.
Aynen evin içine girelim.
Yatalım.
Aynen.
Ya şeyim bozuk ya. Bir dakika lan ben şunu yapacağım abi. Attı lan. Kanka ekmek attı. Bak attı. Atabiliyor bak. Bak. Gördün mü atıyor.
Evet kanka.
Kanka tamam mutfağımız çalıştı.
Kanka ben yatıyorum.
Tamam mutfağımız çalıştı, yatalım o zaman biz de.
Tamam yat sen de.
Oğlum sen sağ taraftan sana lan ben tahtanın içine çıktı oyun.
Kan yok ya.
<laughs> Hadi görüşürüz kanka. Hadi iyi geceler kanka. Uyanalım ben okulda oldum artık olur mu? Ben şu yatağı kırayım kanka. Ben artık okulda yaşıyorum. Tamam. Evimiz ayrı olsun. Hadi görüşürüz kanka. Ben şu okulda. Hadi görüşürüz kanka.